Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 7. Reşa. Arkadaş, o zatı harekete getirip o inkılapları kendisine yaptıran ancak bir kuvve-i kutsiyedir. Evet, bilhassa Ceziretül Arap'ta yaptığı inkılap ve icraata bak. O sahralarda, o çöllerde, adetlerini muhafazada çok mutaassıp ve asabiyetlerinde fevkalade inatçı ve kasaveti kalp ve merhametsizlikte emsalsiz ve hatta diri diri kızlarını toprağa gömüp öldürürlerken müteessir bile olmayan pek çok vahşi kavimler oturmaktaydılar. O zat-ı nurani kısa bir zamanda o kavimlerin ahlak-ı seyyiyelerini kaldırarak ahlak-ı hasene ile tebdil ettirdi. Hatta o zat-ı mürşidin aleyhissalatü vesselam telkin ettiği iman nuru sayesinde o vahşi insanlar, insan aleminde insanlara muallim oldular ve medeniyet dünyasında medenilere üstad oldular. O zatın aleyhissalatü vesselam şu kadar geniş ve azim saltanatı yalnız zahiri bir saltanat değildir. Daha geniş ve daha derin yerde saltanat-ı batıniyesi vardır ki bütün kalpleri ve akılları kendisine cezb ve celbetmiştir. Ve bütün ruhları ve nefisleri tesir etmiştir ki kalplere mahbub, akıllara muallim ve tenvir edici ve nefislere mürebbi ve ruhlara sultan olmuş ve olmaktadır. 8. Reşa arkadaş, bilirsin ki sigara gibi küçük bir adeti bir şeyi tiryakisinden ref etmek pek zahmettir. Hatta büyük bir hakim büyük bir azim ile küçük bir kavimde itiyat edilen bir hasleti kaldırmakta büyük müşkülatı rast gelir. Halbuki bu zat-ı nurani pek çok adetleri, pek çok asabi inatçı kavimlerden cüzi bir kuvvetle kısa bir zamanda kaldırarak yerlerini yüksek, nezih ahlak ve adetleriyle doldurmuştur. Evet, Hazreti Ömer İbnül Hattab radıyallahu teala anh'ın İslamiyet'ten evvel ve sonraki halleri bu meseleye güzel bir misaldir. Bunun gibi icraat esasiyesinden binlerce harikalar vardır. O zatın o zamandaki icraatına harika diyoruz. Acaba bu zamanın yüzlerce feylesofları o zamanda o vahşet abat cezireye gidip pek uzun zamanlarda o vahşileri ıslah için çalışsalar, o zat-ı mürşidin bir senede muvaffak olduğu kadar onlar 50 senede muvaffak olabilirler mi? Haşa. 9. Reşa arkadaş, aklı başında olan bir adam münazaralı davalarda yalan söyleyemez. Çünkü bilahare yalanın açığa çıkıp mahcup olmasından korkar. Ve keza bir insan yalan söylediği takdirde pervasız, laubali bir tarzda söyleyemez.
Ve keza serbest, heyecanlı söylenmesine girişemez. Velev adi bir mesele, küçük bir cemaat içinde küçük bir vazifede bulunan küçük bir şahıs olsun. Acaba büyük bir vazifeyle vazifedar ve pek büyük bir meselede pek büyük bir şeref ve haysiyet sahibi, pek büyük bir cemaat içinde, pek şedid hasımların karşısında iddia ettiği bir davada yalan ve hilaf-ı hakikat söyleyebilir mi? İşte o Zat-ı Nurani okuduğu o hutbe-i ezeliyeyi öyle bir tarz ile okuyor, ne tereddüdü var ne hicabı, ne korkusu var ne teessürü. Hem samimi bir safai kalple, halis bir ciddiyetle hasımlarının damarlarına dokundurmak üzere akıllarını tezyif, nefislerini tahkir edip izzetlerini kırıyor. Acaba böyle bir davada, böyle bir makamda, böyle bir şahıstan zerre miskal bir hilenin bu meseleye karışmasına imkan var mıdır? Haşa! İn huve illa vahyu yuha. Evet, hak hileye muhtaç değil. Hakkı söylemekte hile ve iğfal ihtimali yoktur. Hakikati gören bir nazar halkı ifade etmez. Hilaf-ı hakikat söylemez. Hayal ile hakikati temyiz eder. Aralarında iltibas olamaz.